Tek mi giriliyor buna?
Dene.
Denemekte hiçbir cacık olmaz.
Evet. Lan!
Ne oldu?
Sağdan soldan diye ses geldi. Tövbe bismillah.
Ne oluyor? Benim dışarıda
Lan yürü git. Esselam. Biri sela okusun, bir şey okusun.
Aslan. Yener abi çok güzel olur.
Ben yardım etmek istiyorum değil. Bize ne olduğunu atlat. Yapamam. O bizi dinliyor.
Korku görevi diyor. Korku görevi diyor.
O hiç sevmem korku.
Bakın sesten çıkmıyorsunuz. Ben bu görevi yapıyorum. Ben bu görevi tek başıma yapamam. Naneyi yerim.
Hadi. Hadi vallahi izlemek istedim şimdi ya.
Hadi ya izlemeyen olmasın.
Hadi hadi. Hadi.
Rap tam tam rap tam.
Vallahi bak izleyen olunca insan yapabiliyor.
Hadi izlemeyene pitbull olsun hadi.
Mesela bir gün Ege'yi gördüm. Garibim frisbee ile yalan yanlış vuruyor. Boss'u bir saat uğraşmış. İki dakika direktif verdim geçti.
Yani hep Yener abi.
Başlıyoruz o zaman.
<laughs>
Başla. Sen aç görevi ben yapıyorum ya.
Bugün de Samet aynısını yapmış. Vurup vurup duruyor şarj etmeden.
İzlemek mesele değil Faksa. Tek başına oldun mu? Esselam. Ya bu tarz görevse bir anlamı yok ki ya.
Karanlık ortam.
Yani şey yapmanın anlamı yok abi.
Bu tarz ya.
Görevi yapıp bitiririm manasında.
Tabii tabii hemen.
Hani şey gibi değil. İsmi neydi onun? The Win midir nedir?
Nereye girdin Yener abi?
Buranın tek şeyi karanlık işte aynen.
Beni nereye soktun?
Aynen.
Yener abi beni nereye soktun ya?
Bak bu iki veya üç parça bir sonrakinde spoiler olmasın.
<laughs>
Öcüler gelecek ama daha karanlık olacak.
Öcüler gelecek ve daha karanlık. Çok severim.
Adam oradan korku diyor.
Aslında var ya
Bunlar buradan öcü diyor.
Ege'nin izlememesi lazım. Nasıl geçileceğini öğrenecek. Şipşak hemen yetişecek.
Ya izlemiyorum hadi zaten dersim var.
Kurnaz Ege.
Geldi benim. Hadi çıkmıyorum ya.
İzle lan. Zorlanırsın bak söyleyeyim.
Esselam.
Evet, tabii. <laughs> Hem izleme diyor.
Tamam tamam izle hızlı geç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geride kalmanı istemiyorum bak.
Hep yani ben sevdiğimden.
Samet yetişti sana ya. Ona göre bak.
Ben de geçeceğine yayın açsın haftada.
Bağırma lan.
Öyle desem çok mu ağır koymuş olurum ya?
Hadi duruyor duruyor. Bir hafta oynamıyor. Bir kere oynuyor seni bir tık geçiyor. Sonra sen arayı gene kapatıyorsun.
Ya ben de oynamıyorum adam akıllı. <laughs> Ben de oynamıyorum.
Sonra sen gene arayı kapatıyorsun. Gene onu geçiyorsun. O bir hafta sonra bir daha seni geçiyor.
Ne yaptı da o beni geçti ya?
Değil mi? Hızlı hızlı ilerliyor.
Ne yaptı?
Gerçi
Sen nereye geldi o? O geçtiğimde emin misiniz beni?
ya şöyle söyleyeyim. Biraz Rakmer yardım etti tabii ki.
Ya bak bana hiç yardım etmiyor mesela. Neyse, çok mu ayıp olur öyle?
Rakmer, Rakmer bayağı seviyor ya Samet'i. Bayağı kanka muhabbetleri var aralarında.
Rahmer bizi sevmiyor galiba abi.
Evet.
Evet, bizi sevmiyor. Size bal dedi bugün.
Rahmer bence beni sevmiyor.
Biz
Ben öyle düşünüyorum artık.
Samet'le kanka ama bizle pampa. Arada büyük fark var.
Bence de.
Nasıl?
Birisi nasıl yok işte bu işte.
Aha.
Sesleri de
Ne aha?
Tara derken nasıl tarayacağım bunları?
Bildiğin tarayacaksın çat çat çat.
iz, ha, ya, sarı yerin içindesin değil mi?
Aha.
Bir iz bulacaksın işte. Hadi onu da söyleyeyim hadi.
Aha buldum buldum. Bir tane ölü var burada.
Ne buldum?
Dur bakayım yayın geliyor.
Allah belanı.
Ceset var. Robot ceset. Robottan kan mı akmış yoksa
Kandan robot akmış.
Yani işte Türkçe'ye çevrilirken sıkıntılı. Hani tara derken kodeks tarayıcıyla mı tarayacağız?
Bozmuşlar biraz.
Ne demek istiyorsun falan. Halbuki ara diyor yani.
Aynen ara demiyor bak. Cümle tara. Tara derse ben ne anlarım?
Evet.
Taramayı anlarım.
tarama gibi.
Mesela şeyde de sıkıntı var. Cetus'a gelince mi böyle dünyada hani 59 dakika 50 dakika sonra gece 50 dakika sonra gece dese tamam. 50 dakika içinde gece. Yani birazcık düşük bir tık
50 dakika içinde.
Abi benim çıkmam lazım acil.
düşük cümle.
Yani bence bunu çevirmeni birazcık şey yapmalı.
Derse falan başlayacağım. Ama yayını izleyeceğim.
Ah, aynen. Çevirmen muhtemelen biraz yurt dışında kalan bir arkadaş. Gurbetçi.
50 dakika içinde gece mantığı çok kötü gitmiyor abi. O gene iyi bak. O gene bir tık iyi. Ben sana öyle söyleyeyim. Ya düşünsene şu an şurada bölgeyi tara diyor.
Ya anlaşılıyor.
Ben bölgeyi taradan şunu anlarım.
Evet.
Şeyi alırım.
Çıkar cihazı tara.
Tarama cihazını alırım. Etrafı tararım böyle. Aha. Burada değil.
Yani de evet 7-8 senede iyi bir Türkçe elde edememiş olmak üzüyor.
Sarı. Saçma ya aslında. Bence Türkçe'ye çok önem göstermemişler abi. Hani bu kadar yaptık yetmez mi gibisinden.
Aynen gideceğin oda o oda da zıplayarak değil. Biraz halkanın dışına çıkaraktan oraya ulaşacaksın.
Kapı değil. Korkma lan.
Taksı arkanda diyorsun ya, arkanda dedikten 5 dakika orayı anladım. Orası cam da. Ben bulacağım, dur. Dırırıt, dırırıt, dırırıt,
Ya üst kata çıkacağım belliydi. Orada bir merdiven görmüştün aslında.
dırırıt, dırırıt, dırırıt. Yo, ben bu merdiveni görmedim desem şimdi herkes yuh der dem.
Hadi canım. Olabilir, çok karanlık ya. Şey bir de orada testere müziği veriyorlar ya.
Tenno, I lost you for a second. What did you see?
<laughs>
Onu sürgün ettin mi? O da ayrı bir şey zaten abi.
Ekstradan müzik olsun.
Ben o müziği çok seviyorum.
I serve the veil.
Evet ya.
The flock has been driven mad.
Oy.
I humbly beg for the protection of I
Telif olmasa şu an açardım. Belki bunu yayınlarım sonradan.
I'm marking the area. Stay alert. It may be an ambush.
Eyvah eyvah eyvah. Konulu işte ya. Konulu olunca insanın yükleyesi geliyor.
Abi öbür yer kadar bana cazip gelmiyor bura, biliyor musun?
O evet, başka bir oyun gibiydi.
Esselam.
Çok doluydu o.
Anneciğim.
Bence o işine odaklan onların.
Onlar beni kandırıyor mu diyorsun?
O yani biraz öyle, hem de çok fazla olacaklar birazdan. Sağlam sıkıyorlar yani.
Great Blind Queen, help me reach the safety of Iron Wake. Our sacred muse has abandoned the temple, leaving our people in chaos.
Tenno, if the Red Veil is in chaos, we must intervene. Get Palladino to Iron.
Yo, ne küfrü? Nereden küfür? Ne küfür? Nasıl? Küfür ettim mi lan? Ananı demiş olabilirim, kabul. Ödüm koptu ama. Sen oyun korkulu, oyun korkulu de dur dur dur. Ödümün şeysini şeyine çıkar. Sonra küfür ettin abi. Dırırıt, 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 dırırıt. Vallahi var ya, o müzikte telif olmasaydı koyardım onu. Çok güzel gerir bu oyunda var ya abi o.
Evet evet.
Oh, holy child, I am grateful for...
Kutsal çocuk.
What is it, Rook? Are they back?
Yani kısa kısa mini mini. Evet.
Döndüler mi?
Aha.
Brothers of blood, sisters of fire, resist the muse!
Rap tap.
Lan bildiğin zombi bunlar. Yürüyüş.
Bak o aynen aynen. Şu an var ya hatunu koruman lazım. Akın akın ona gelecekler. Walking Dead yürüyüşleri değil mi?
Dırırıt, dırırıt, dırırırıt, dırırı. Şşş. Bacıyı rahat bırakıyoruz. Ablayı rahat bırakıyoruz. Hop. Bizi emanete hayatta ihanet etmeyiz. Yere git. Gel gel. Senin ağzını ağzını. Gelin gel. Bunu mu kilidini mi kaldır? Abla 5 dakika bir kendini koru Allah aşkına. Heh. Yürü git. Aman. Daha mı çoğalacaklar?
Blessed I owe you my life.
Aha. Sanmış yıldız benimle.
Will you meet me at Iron Wake?
Kırmızı çıktı bak.
Only you can right this wrong.
Boss geliyor galiba.
Yeşil de çıktı aslında abi şu an.
Evet evet, koş koştur bence. Ya da bilmiyorum.
Yeşil burada gösteriyor. Nereden lan?
Çıkışa git diyor ya. Biz her zaman direktifleri dinleyelim. O senden bir şey öldü. Neyi gösterdiğini çok merak ediyorum şu an, ha.
Ben de anlamadım abi.
O kadar detaylı ben de hatırlayamadım.
Aşağı in diyor. Ya kız. Abla kız. Kadın. Kadın kişi. Dırırıt. Dırırıt. Dırırırıt. Dırırıt.
Hmm.
Dırırıt. Dırırırıt. Dırırıt. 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 Dırırırıt. Dırırıt. Ha. Onu beklemen gerek.
Hı.
Onu beklemene gerek yok diyormuş şey. Onu beklemen gerek diye okudum bir an.
Aynen aynen. Rehine görevlerindeki gibi o direkt ışınlanır sana.
Olsun. Bu muydu?
Bu şimdi ilk part. Bu şimdi alıştırmasıydı.
Alıştırması derken daha başıma ne gelecek?
Ya işte devamı var bunun. Aynen.
Steel Meridian has received Palladino.
Güzel özetledi baksana.
You've been granted access to enter their base, operator.
Inception yapıyor. İlerliyorsun fakat ilerlediğin yer aynı. Ha, ha, ha.
Aynen Inception filmi gibi. <chuckles> Aynen aynen.
Ses kasaraktan oynayacağın yer gelecek biraz.
Hani bu müziği çalıyorum ki kendi gerginliğimi bir tık kırayım.
<chuckles>
Burada sessizlik yok. Burada bir puşluk var.
Iron Wake. Steel Meridian has built an impressive base of operations right under the nose of the Grineer Authority.
Merhaba.
The Veil's speaker will be here, under guard. Find her.
Bu ne lan? Gideyim bakalım. Üste çıkacağımı biliyorum tabii ki. Burada hiç dayak yemeden gidiyorum. Allah Allah. Merhaba abi, kolay gelsin. Şunlar beni şimdi normal bir insan mı sanıyor da bir şey yapmıyorlar? Dost muyum?
Yo yo, bu aynen burası böyle bir kasaba anlaşmalı böyle böyle öyle düşün.
Yoksa
Bunlar savaştan kaçan, savaş istemeyen insanların oluşturduğu bir köy. Sana yardım edecekler.
yoksa genelde hani şey oluyordu ya abi, bunlar ağzıma ağzıma vuruyorlar.
Ama lağıma düşmeyeydin iyiydi ama.
İşte adım Allah'tan Niyazi değil yani.
<laughs> Ya var ya. <chuckles> Ya bu kadar da hazır cevap alınmaz ki ya. <chuckles>
O şeyden aklıma geliyor abi ya. Deve kuşu kamera vardı ya, biliyor musun? İzledim sen hiç onu. Metin Akpınar'la Zeki Alasya'yı.
Leave your vessel at the door.
He.
Hani diyor ya lağma benim çocuğum lağım çukuru muydu diyor.
Come.
Ha, benim kızla gidiyor. Tamam, ben bunu mecbur koyacağım. Ha, bu konur abi işte.
Hearthwalk, sacred guest. I am Palladino, a holy speaker of the Veil, like my mother and hers before.
Ben Palyana'nın annem ve ondan öncekiler gibi.
We speak to the other side, to him. Without his focus, I pray.
Yayına bu ses şeyin sesi iyi geliyor mu acaba ya?
Pray he
Evet.
Righteous realm of harrowed stars, of hallowed chains, speak!
Konuş asırlarca Dust Void.
For an age you've guarded the divide between dust and void.
Yani bugün bir tık oyunun sesi düşük tabii.
From within your everlasting sacred vessel, you held the lidless eye.
Bugüne özel mi bilemedim.
Yok abi, ses aslında yüksek biliyor musun? Oyunun sesi hep eskisi gibi düşük. Hep aynı şeyde de.
Intro.
I cannot
Onun sesi düşük olabilir bak.
Hı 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 hı.
from here. I will need his sacred focus, a relic stolen from the
Şu an baktım sen dedikten sonra evet düşüktü yani.
Ya şöyle söyleyeyim abi.
temple. I beg of you to find it.
Bende şey çok yüksek.
Only then will he.
Masaüstü sesleri.
Then will we truly Understand.
Bunun ayarları OBS'den değil mi? İşte oyunun sesini bu
Hı hı, hı hı,
Rituals will
kadar ver falan.
hı hı.
siphon access.
Ha.
Ya ama şu da olabiliyor mesela ses karıştırıcısından oyunun sesini daha da yükseltebiliyorsun. Mesela benim 20'lerde falan genelde şu an.
Hmm.
Oyun çünkü bazı yerlerde biliyorsun abi öldürüyor ses.
Evet.
Onun için 20'lerde falan olarak hani kapıdan geçiyorsun ya sonra o kapıyı bir daha karşına çıkıyor. Sürekli böyle kapıdan geçip duruyorsun. Bir yerde öyle olacak o da bug sanıp çıkma. Ha, sürekli kapılardan mı geçiyorum? Aa burada kan mı? Yok. Yok sanmam inşallah diyeceğim. Başka bir şey söylemem.
Aklında kalır işte. Söylediği iyi oldu.
Hmm, bunu kullan diyor. Tamam.
Ay, tıpkısının aynısı olan yerlerden geçeceğim. Benim de çok dikkatimi çekmişti o. Allah Allah dedim, başını sarıyorum.
Allah Allah terk ettirdi bana.
Operator, a Red Veil seance.
Hı hı.
How delightful.
Bak Faxon'un yaşadığı hissi herkes yaşadı.
I have marked a possible Red Veil disturbance, but perhaps you would prefer to...
Ne istisnasız.
Tamam da öyle hikaye modu geliyorsa hani o konu geliyorsa bana hoştur o.
Sorry. Navigation is beating, operator.
Şey çünkü sürekli şuraya git savaş, buraya git savaş, şuraya git savaş, buraya git savaş.
Navigation is waiting.
Yani hikayesiz sıkıyor.
Oh my.
Ama mesela bu sürekli işte oraya gönderecek onunla konuş, buraya gidecek bununla konuş çok zevkli geliyor abi. Hani The Wind'deki gibi öyle diyeyim.
Evet evet aynen.
Hani sürekli seni bir yerlere gönderiyor. Tamam savaşıyorsun sonunda ama orada diyor ki işte o büyük yaratığı öldürmen gerekiyor diyor. Anlatıyor bir şeyler yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor, şöyle çevir, böyle çevir. Hani o güzel. Ama mesela bir görev vardı. Bundan birkaç görev önce olabilir. Sürekli hani böyle şeydi ya.
Find the object of focus, child.
O yoruyor.
You are close to this sacred relic.
Nesneyi bul. Kutsal kalıntısı yaklaştım bundan eminim.
I am certain.
Ama çok karanlık bacım.
Evet, ses kasmalı yerlere başlıyoruz.
Küfredebilirim haberiniz olsun. Ses kasma derken şu an beynim ses arıyor abi. Direkt öyle söyleyeyim sana cümleyi. Tabiri yanlış olabilir de.
Bu muydu bundan sonra mıydı ne ses kasmalı bir yer vardı. Ya bunlar 3 part. Ya şimdi ya sonrakinde.
These messages, they
Hı hı.
Yanlış olmasın.
express Rel's suffering. He's lashing out.
Aha gene bulduk.
I should have seen the cracks forming.
Sen rüyada iken o acı çekiyor.
I don't understand. How would Rel know about the dream?
Great Sentient Queen, forgive me. But what you are, what you've made of yourself, is merely drawn from the dreams of these divine children.
Affet beni ama senin kişiliğin kendine yarattığın kişilik. Sadece bu ilahi çocukların rüyalarından çıkma.
You are not she. You are Not Margulis.
Polis değilsin.
What are you saying? That Rel is a Tenno?
Rel bir de imkansız bir.
Impossible. All Tenno are known to me. I protect them, as she did.
Ya faksa yapma şunu.
Not really. Margulis cast him out, for he was different. Our foremothers took him in and studied his teachings.
<laughs> İçin adam.
We became the veil, the shroud of his blessed existence.
Cast out. I don't believe you.
Bak
The man in the wall.
bu taraftan geliyor ses.
The man in the wall. That is what he called it. Hush. Try to follow his voice.
Ay bir geriyor ama.
Evet.
Aa bir şey buldum. Vallahi buldum. Kaçma kaçma kaçma, buldum seni, kaçma. Kaçma, buldum. Bir gerilim müziği geliyor. Rap tap Ryan gibi bir cümle. Telefon Allah cezanı vermesin. Evet buldum seni. Buldum, buradasın buradasın. Efendimiz.
Orada. Yukarı.
The Danda, his mother gave him this. Holy Rel was not like other children. Sound, color, touch. It overwhelmed him. The Danda's hum let him focus.
Yukarı değil miydi? Aha.
No.
Ay.
Mine. Tap, tap, rap, tap, tap.
Rel, what evil is this? Sacred child, forgive me. I should have known the might of the void would one day crush the light from you.
Ama korkuyorum. He. He.
Rel has become the very thing he warned us of.
Kaç. Kaç oğlum kaç.
Cannot kill this, Tenno. Run! You can only run!
Polis. Bir korku varmış evet. Bir gerilmedim değil. 200 metre. Run dediğine göre kız. Kalbim pıttık pıttık. Bu ne lan? Yener abi nasıl izlediyse.
<chuckles>
Uy.
Soluksuz izleniyor.
Ay kalbim. Hayır korkuyorum. Gerçekte odada bakacağım sağa soluma neredeyse.
Moment, what was that thing? Lotus, can you explain this? Lotus?
Açıklarım açıklarım. Birazdan açıklayacağım onun ne olduğunu size.
Transference energy. Fractured. It was so cold, indifferent, inhuman. If Rel was what did he become without Margulis?
Açıklayacağım. Geliyorum geliyorum. Baksa Allah cezanı vermesin. <laughs> Yap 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 diye tutturdun lan, bu neymiş?
Bak bu diğerlerine oranla daha güzel ve dikkat çekiciydi. Selamun aleyküm reis.
Leave your vessel at the door, sacred child. Come.
Tamam abla.
I have served Rel my whole life, studying Rel's teachings of the void, the dire consequence of traveling by and through it.
Sonuçlarına çalıştım.
Now I see that it is true.
Şimdi yayına sesi biraz daha yüksek geliyordur oyunun.
He alone, in his harrowing sacrifice, has guarded us.
Bir tık yükselttim çünkü.
What a price he has paid.
Gelmiş.
Righteous Rel, outcast of sacred void, hear my voice.
Sesimi duy.
Speak! You have been driven from the vessel by your suffering. You have swallowed the poison star so we would not. Holy Rel, speak! The Tenno who rejected you have come to your aid! He's here. The Donda. It's working, giving him humanity.
İşe yarıyor. Ona insanlığı veriyor.
We are listening, Rel. Speak.
Speak.
Shy?
Utangaç.
No, try again.
Hayır, tekrar dene.
This one?
Buradaki üzgün.
Very good. And this one?
Buradaki utangaç.
Close.
Şaşırmış mı?
Surprised.
No, try again.
Mahcup ya.
Good, Rel.
Değil mi? Yanaklar kızarık diye ben düşündüm.
Ya o gene Türkçenin
And how about this one?
Mama.
gazabına uğruyoruz, tutturamıyoruz.
Yes, Rel.
Orada da ben çok zorlandım.
Hı, olabilir abi.
Go ahead, Rel.
Burada gergin, huysuz, heyecanlı. Yani heyecanlı.
No, try again.
Gergin olunca suratı asarsın ya.
Yani kesinlikle ya şey fark var. Hani
Uykulu. Hmm,
İngilizceden oynasak, İngilizceye hakim olsak onları çok doğru yapardık.
Sleepy.
Close.
o zaman huysuz.
Yanlış tabire yanlış isim yapmışlar Türkçe
No, try again.
Gergin yap.
çevirirken.
Bu gergin ama abi.
Evet evet işte ya bariz yanlışlık var ya.
Ran a ship.
Yes?
Impossible speed.
Allah Allah.
Beyond the Brankel gap constant.
I think so.
Yanlış çevirmiş.
Buradaki surat gergin değil ki.
You're better with that stuff, but It's amazing,
Değil, değil.
Morali bozulmuş gibi bir şey.
Yanlış çevirmişler.
Bak burada şaşkın. Oo. Yani ben öyle düşünürüm.
Yok, o öyle.
So why don't they fix me?
O konuda herkes aynı fikirde.
Rel, you know why.
O güzel çevirememişler.
Hmm. Ya burada öfkeli. Bak normalde öfkeli. Sıkkın, iğrenmiş, huysuz.
Rel, why?
Çünkü sıkıntılı değilim.
Because I'm not broken.
That's right. Different. So I love you even more.
Mutlu. Direkt mutlu yani.
Happy.
Zaten başka seçenek de yok.
Yes, Rel, you make me so happy.
This memory, his humanity still remains, buried in these emotions he so often failed to grasp.
Hmm.
Could they be the key to saving him from this?
Tenno, I have a theory. Return to your order and I'll explain.
Gemine dön. Vardığın açsın. Ha, gemime mi döneyim? Tamam.